Herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Scary Teacher'dan Chapter 6 bölümünden ödül bölümü gibi bir şey çekiyoruz. Bayan T ile Francesco'nu gösteri yapacaklar. İnsanlar da ona bayılacağı kadar gülecekler arkadaşlar. Evet, şu an hayal kuruyorlar. Gerçekte böyle değil. Arkada Misli yazısı falan.
Stepped on my foot again, love.
Me? Your stupid foot was in the wrong place as usual.
Evet arkadaşlar.
I'm an excellent dancer.
Kızıyor.
Make sure you're prepared when we practice.
Bayan Francesco da Bay Francesco da gidip burayı düzeltecek ama o düzeltmeden önce biz geleceğiz arkadaşlar. Ve rezil edeceğiz onları. Evet, ilk önce her yeri gezelim ve Bayan T yukarıya geliyor diye çok korkuyorum. Ben bir aşağılara da bakayım. Hemen bozulma başlayayım. Aa, fare kapanları. Sanırım işimize yarayacak gösteride Bayan T'nin her yerine şey yapacak arkadaşlar, bakacak. Başka neyimiz vardı? Ha, bir de kulübemizde sanırım şey gibi bir şey vardı. Buhar gibi. Tam şuraya mı ne takıyorduk? Fare kapanlarını göstermiyordu arkadaşlar. Bu yüzden de Bayan T bu fare kapanlarını fark etmeyecekti. Sanırım bu da buralarda bir yerdeydi. Evet, tam burada. Bulalım bunu da. Sen çıkmamışsın ya. Biraz beklemek lazım ya. Çıkıyor. Gel. Buraya geliyor. Ben de buradan geçerim hadi. Neredeyse. Evet arkadaşlar. Buraya doğru gidiyor. Ne kadar yavaş ya bu. 5 saatte gidemedi. Bayan T gitti artık.
Oh burada. Anti hadi ya. 5 saattir gidemedim. Şarkı çok iyiymiş. Evet, run diyor, yani bölümü başarmışız. Şimdi kaçalım. Evet. Şarkı güzel. Şimdi Misty ile adını unuttum. Bay Francesco dans ediyor.
Now, I'll show you how it's done.
Göremiyorlar. Evet arkadaşlar. Oynuyorlar. O ayağına battı. İki ayağına da yürüyemez oldu. Pam. Her yerinde battı arkadaşlar. Hı? Hıncımızı aldık Misty'den. Siz de bunların daha fazla gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.